Herkese merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce bizlere destek olmak için kanalımıza abone olabilir, videomuza like atabilirsiniz. Keyifli seyirler. Ermenistan'dan gündeme bomba gibi düşen İHA kararı. Ermenistan, Dağlık Karabağ'da Azerbaycan ordusu karşısında yaşadığı hezimetin ardından İHA üzerine uzmanlar yetiştirmek için eğitim programı başlatma kararı aldı. Bu kapsamda ülkede 65 atölye kurulacak. Programın yöneticisi Sedrak Vardanyan, savaş teknolojik olarak geri kaldığımızı gösterdi diyerek atölyelerin farklı yaş gruplarından ve mesleklerden insanlara açık olacağını söyledi. Azerbaycan ordusu Ermenistan işgali altındaki topraklarını 44 gün içinde geri almıştı. Azerbaycan'ın tarihi zaferinde Türk İHA SİHA'larının katkısı hala dünya basınında kendine yer bulmaya devam ederken yaşadıkları hezimetin ardından Ermenistan İHA teknolojisinde gelişim sağlamak için harekete geçti. Dostlar, Türk'ün gücünü dünyaya haykırıyoruz. Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında bekliyoruz. İlerleyen saatlerde tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.